Herkese selam reisler. Bully'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde bakalım başımıza neler gelecek, neler yapacağız. Bu arada şuna binip gidebilirim aslında ya, bir dakika. Şu okula giden otobüse binebiliriz ya. Okulun oraya giden. Koşacağımıza. Yapabiliriz bunu. Bas adamım bas. Hemen şu otobüse binelim gidelim. Orada bir tane görevimiz var. Onu yapalım. Okul otobüsünü bekliyoruz. Geldi mi? Geldi. Güzel. Götür bizi okulumuza. Eyvallah. Teşekkürler. Şimdi gidelim şu görevi yapalım. İlk önce hangisine gidebiliriz? Okulun içindekine gidelim bence bir. Gidebilirsek eğer. Okulun içerisinde de bir görev görünüyor. İlk önce onunla başlayalım. Uyku saatindeymişiz. Ani tecavüz diyor. O zaman bu birazcık beklesin. O zaman bu birazcık beklesin. Diğerine gidebiliriz. Bunu şu an yapamıyoruz galiba. Şuraya doğru koşalım. Şurada bir tane var. Neymiş? Kütüphane. Kütüphane görevini yapalım o zaman. O da olur. Kasabanın yanlış tarafı. Yapalım bakalım. İyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın.
Amigo!
Sayfamızda beğenip takip ederseniz çok iyi olur.
I need your help!
Yardımıma mı ihtiyacın var? Geldim. Ne oldu?
Amigo?
Amigo?
Johnny and his goons were hassling me about Algie.
Algie konusunda rahatsız ediyorlar.
That guy's gone even crazier. He thinks Algie is trying to put the moves on his girl.
Algie and Lola?
I know! It's crazy!
Lola, bu Johnny'ye yardım ettiğimiz.
Everyone knows Algie likes blonde. Find Algie and get him back here until Johnny comes to his senses.
Where is he?
Nerede ki?
I don't know. I know he was working on a math project for Hattrick with Cornelius. Maybe he knows where Algie is.
Belki o Algie'nin nerede olduğunu biliyordur.
Who? Cornelius. You know, the scrawny kid in the acting club.
Cornelius. Tiyatro kulübündeki cılız çocuk.
He did an amazing Juliet in the school play.
Okuldaki dramada Juliet'i çok iyi oynamıştı.
I think he has a 4.0 grade point average.
Sanırım not ortalaması da 4. Çok iyiymiş gerçekten. Pekala, Cornelius'u bulacağız. Etrafa bakmamızı istiyor. Bu önceki bölümde Johnny'ye yardım etmiştik ya. Kıskançlık krizindeydi Lola'sı için. Yardım etmiştik. O kız galiba konu mevzu o.
Leave me alone, you brutes!
Come on! We know you know where he is.
Ne oluyor lan burada? Oğlum cılız çocuğa mı dalıyorsunuz?
Where's Algie, you walking beanpole?
Algie nerede seni yürüyen fasulye sırığı?
He's at the pizza parlor, okay?
Pizzacı da tamam mı? Lütfen gitmeme izin verin.
Please let me go now.
I told you he knew where Algie was.
Algie'nin yerini bildiğini söylemiştim.
Shut up, Gary. You guys get Algie and bring him to me at the clubhouse. You guys, take care of this pathetic excuse for a human being.
I was hoping you'd say that. Help me! Please, anybody!
Careful now, you might hurt yourself.
Cornelius'u korumam lazım. Nereye gidiyorsun sen?
Getting scared, pinhead? I'm gonna pound your face in that.
I'll show you force equals mass times acceleration! Take that!
Bir tanesi gitti. Gel buraya. Cornelius'u rahat bırak lan şerefsiz.
Really cross now!
Cornelius ne yapıyorsun oğlum? Daha dövüşmeyi bilmiyorsun oğlum. Dur. Sana da alacağım yanlışlıkla.
Now I'm going to hit you really hard!
Cornelius. Güzel.
Oh, thanks so much, Jimmy. Hey, I was lying when I told Johnny that Algie was at the pizza parlor.
Johnny'ye Algie'nin pizzacıda olduğunu söylerken yalan söyledim.
You gotta go help him.
Gidip ona yardım etmelisin. Pekala. Yeni Coventry'deki Algie'yi ziyaret et. Pekala. Koşuyorum. Hemen gidelim yardıma. Algie'ye yardıma gidiyoruz. Koş Jimmy koş. Algie'ye yardım etmemiz lazım. Johnny bu sefer de ona dalacak. Johnny'nin bu kıskançlıkları ne zaman bitecek acaba? Tamam, kimse senin sevdiğin kıza gitmiyor, tamam mı? Yürümüyor, anladın mı? Öyle bir şey yok. Kimse yürümeyecek, merak etme. Senin olsun. Senin sevdiğin. Okey, tamam, bunu anladık yani. İnsanları rahat bırak. Dur, yanlış yerden gidiyoruz. Yanlış yer. Ona yardıma gitmemiz lazım. Süre var mı bilmiyorum da olabildiğince hızlı koşmaya çalışıyorum oraya. Yetişmeye çalışıyorum. Hatta ben kaykayımı alayım. Kaykayım nerede? Ver şu kaykayı. Gidelim. Bas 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 bas. Olabildiğince hızlı gitmemiz lazım. Coventry'deymiş. Sakin ol. Nereye gidiyorsun? Jimmy nereye gidiyorsun? Orada değil. Şuraya dön. Dön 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 dön. Bas. Biraz daha, biraz daha geldik. Buralarda bir yerlerde olduğu söyleniyor. Şu ara sokaktan girersem eğer bulabilir miyim? Adamım neredesin? Algie. Gitmedi be. Ne yapıyorsun orada? Fena yerlerde. Galiba bu adam neredeymiş? Hayırdır, ne oluyor? Tamam, adamı buldum ama onu rahatsız edenler mi var? Yok.
Algie, you're in so much trouble with Johnny Vincent and his boys.
John Vincent ve çetesiyle başın çok büyük belada Algie. Geliyorlar. Koş adamım koş.
So, Chad, honey, listen, it's just $100.
Şey tatlım dinle, sadece 100 dolar. Lola bu galiba, evet.
That's nothing to a man of your means.
Zengin biri için hiçbir şey.
Oh, but Lola, I'd have to steal it off of my father.
But Lola, I thought that me and you...
Will you shut up, Fatso?
Big boned, not fat.
I thought you liked me. You said you did.
Herkese de şey yapıyor.
I do. I really do.
Some friend you turned out to be. You must think I'm really cheap. Just a cheap slut. Well, that's it.
No, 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 but
Bir çıkarı var bu Lola'nın.
Wait!
Lard ass.
Neredeyse tüm erkeklere gitti.
Ridiculous. Women. Look at you both. You're pathetic.
Acınacak durumdasınız oğlum.
But I thought she liked
But I thought she
Ama ben de
me.
liked me.
hoşlandığını düşünmüştüm aynı anda, vay.
I don't believe this. You both better get over it.
Bunun üstesinden gelseniz iyi olacak.
Listen, we gotta get out of here before Johnny Vincent sees you hanging out with his girlfriend.
John Vincent seni kız arkadaşıyla takılırken görürse çok pis yapar, ben sana söyleyeyim.
Algie, you take the girl's bike. Chad, you better pedal for both of us. I got a feeling I'm headed for a fight.
Bir kavga gittiğimi hissediyorum ya. Hadi bakalım.
But I was just helping Lola study, honestly.
Ben sadece Lola'ya derslerinde yardımcı oluyordum.
I'm so scared.
Gerçekten çok korkuyorum.
Well, he's got to be around here somewhere.
Buralarda bir yerlerde olması lazım.
Let's go find him.
Gidip bulalım onu. Koşun. Geldiler. Hadi geçmiş olsun.
There they are, on those bikes.
İşte oradalar, bisikletteler.
Is that Algie? On a girl's bike?
Argi mi o?
Here they come.
Argi, yandın adamım.
I'll hold them off. Just try not to crash into anything, Chad. One down.
Vurduk ama düşmedi. Hadi adamım düş. Güzel. Korumamız lazım bunları. Oğlum yine bana kaldınız bak. Yine bana kaldınız. Bir teşekkür beklerim. Yani milletin sevdiğini uzak duracaksınız. Her ne konuda olursa olsa. Johnny bu oğlum. Johnny bu. Ne bekliyorsunuz? Sevdiğini kimseyle paylaşmaz. Arkadaşlık da olsa, normal arkadaşlık da olsa paylaşmaz. Bunu bir bileceğiniz. Bana soracağınız. Kime takılalım diye. Yanlış bir kızla takıldınız. Bunu da benim sayemde atlatmaya çalışıyorsunuz. Bir daha böyle olmasın bence. Dikkat edin. Kiminle görüştüğünüze dikkat edin bence. Ne oldu lan orada? Bir dakika, dur dur dur. Oğlum ne yapıyorsun? Dur, vuramadım. O bayağı çoğaldılar. Bayağı çoğaldılar. Jimmy vur. Bana kartopu mu yolluyorsun lan sen? Hayırdır? İsabetsiz. İsabetsiz. Ah, şimdi isabetli. Geliyorlar. Daha var mı? Herhalde yok. Kurtulmamız lazım. Kurtulduk mu? Hala daha gelen var. Oo, uzaklardan. Dikkat dikkat. Düşürdüm onu da. Tamam. Sıkıntı yok. Johnny'nin bu kıskançlıkları ne zaman bitecek? Daha önce de başka birine dalmıştık hatırlarsınız. Bu sebepten yardım etmiştik.
I think we lost them. Good.
Umarım kaybetmişizdir.
I'm getting tired. Give me a minute to catch my breath.
Güzel, yorgunluktan geberdim. Nefes almam için bir dakika ver.
You!
Bu bir tuzak.
Chad, step on it!
Yapma be chat.
Oh, damn.
Tuzağa düştük. Ben de kurtulduğumu sanmıştım.
Let's go.
Ne yapıyorsun lan? Dibime kadar niye giriyorsun? Sen de düştün. Arkamdan geliyor. Başka bir bisiklete binmiş. Düş. Atma onu.
I've got time to
Tamam, daha var mı? Kurtulmamız lazım artık. Tuzağa düşmeseydik iyiydi. Bunlar... Bu John'un arkadaşları da fena. Bana buz mu atıyor? Kartopu atıyorlar ya. Hayırdır sen? Bizim attığımız daha güçlü yalnız. Gel gel. Düştü. O da düştü. Geliyor. Atamadım. Atamadım. Adamı ha.
Can bike?
Var mı daha gelen? Var, geliyor. O kartopu kafama yedim. Az yavaşlat lan, kafamı kırdın. Uzaklardan gönderiyor vay. Öyle mi oldu? Gel. Var mı daha? Vardır herhalde. O yandan geliyor. Düşmedi, düşmedi. Şunu düşürdük mü? Düşürdük. İsabetsiz kartopu düşürdüm. Ulan kafama ne atıyorsun? Seni manyak.
We're nearly there, Jimmy.
Neredeyse vardık Jimmy.
Hold them off a little longer.
Sadece bir süre daha uzak tut onları. Oldu bir dostum. Önümüze çıkacaklar galiba.
You could thank me for saving you later, but I seriously can't.
Kavga mı? Pekala.
No troublemaking. That little jerk's mine.
Koşun beyler, koşun.
Oh, wonderful! You found him!
Onu bulmuşsun, evet buldum.
Good job, Jimmy. You have their uses after all.
Bazen işe yaradığın oluyor. Her zaman işe yarıyoruz aslında.
Thanks for all the help, Jimmy.
Ah, sonunda teşekkür ettiler nihayet.
Come over to the observatory and play a game or two of Bottles and Bones with us sometime.
Belki bir ara gözlem evine uğrayıp bizimle bir iki el Gramsci oynarsın ha. Olmaz dostum ya. Motorcuların saygısını kaybettik. İneklerin saygısını kazandık. Bence güzel bir görev oldu diye düşünüyorum.
Ain't no stopping Jimmy Hopkins. Who's there?
Şimdi bu hocaya yakalanmadan sokağa çıkma yasağını da çok fazla daha da ilerletmeden ben şuraya gideyim, bir tane save alayım. Ondan sonra eğer ders olursa ona gideriz. Ondan sonra da bölümü bitiririz reisler. Güzeldi ya. Güzeldi. Bu Johnny'nin kıskançlığı daha ne kadar devam edecek? Baydı resmen. Bu aşk olayları sıktı. Johnny'nin kaprisleri falan filan. Herkese dağıtması, kendini güç gösterisinde bulunması falan. Sokağa çıkması ama yine mi ya? Sokağa çıkması olmamız lazım bir dakika. Ben yapmadım ki. Doğru ya, ben yapmadım, dur. Yatmayı unuttum, dur yatayım. Save aldık en azından. Bakalım ne olacak.